Kripto Bakış'tan herkese selamlar. Bugün 6 Aralık 2022 günlerden salı, haftanın ikinci günündeyiz. Başlıklarda neler var? Hala makro tarafındaki satış baskısı devam ederken kriptolara neler olacak? Ve ApeCoin'den gelen bir adım daha. Ve altcoin'lerde kendini ayrıştıranlar. Herkese yeniden selamlar. Tabii ki gündemdeki piyasadaki genel gelişmeleri ve haberleri sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Makroekonomik olayların aslında kripto ekosistemindeki fiyatlanmaya bir noktada majör olarak etkisi hala devam ediyor. Geçtiğimiz cuma gününden bu yana biliyorsunuz ki istihdam verileriyle birlikte biraz daha karmaşık ve biraz daha aslında negatif bir haftaya başlamış olduk. Bununla birlikte aslında Fed'in hala faiz arttırımıyla ilgili alanların hala soğumamasıyla birlikte gelen bir maalesef risk iştahında düşüklük ve satış baskısı var. Nasdaq, S&P 500 ve Dow Jones endeksleri de zaten yüzdelik oranlarda bugün negatif açılış gerçekleştirdi. Sabah saatlerinde Asya piyasası da maalesef satıcılı bir görünüme hakim. Avrupa piyasası da yine genel havadan etkilenecek gibi. Arkasından bugün gelen bir haber var tabii ki. Daha doğrusu bugün başlayan önemli bir durum. O da Rus petrolünün şu anda deniz yoluyla birlikte taşınmasına ambargo gelmesiydi. Bugün itibariyle başlayacak. Dolar endeksi biraz daha güçleniş gösterirken arkasından da onu takip eden altın ve emtia fiyatlarının geri çekilmesi var ve bununla birlikte de tabii ki dolara ters korelasyonda olan Bitcoin fiyatlanması var. Kripto ekosistemine hızlı bir şekilde geçersek aslında bugün ekonomik takvimde birazcık sakin geçecek. O yüzden çok fazla makroekonomik veriler üzerinde durmuyoruz bugün itibariyle ama kripto ekosisteminde önemli detaylar var. Çünkü hala zaten genel piyasadan etkilenen Bitcoin ve Ethereum, ki Ethereum daha dirençli duruyor bu süreç içerisinde. Yatırımcıları bir noktada riskli varlıklardan kaçmaya yöneltti maalesef bu satış baskısı. Ama akabininde tabii ki yine biraz daha kriptoya inancı olanlar bu piyasada kendini gösterecek. Biraz daha gerçeğe dayalı fayda sağlayan projelerin ayakta kaldığını ve desteklendiğini göreceğiz. Bunlar çok önemli aslında noktalar. Çünkü önümüzdeki süreçte ne diyoruz? 2023 yılı bu bütün hazırlanan regülasyon taslaklarıyla birlikte bir noktada ne olacak? Tabii ki ileriki süreçte desteklenecek projeler göz önünde olacak. Evet, dün altcoin'lerde yükselenlerde Litecoin'i almıştık. Bunun sebebinin en önemli noktalarından biri Bitcoin'le aynı Proof of Work sisteminde madencilik yapıyor olması. Zaten kendisi Bitcoin üzerinden çıkarılan biliyorsunuz ki gümüş şeklinde adlandırılan bir proje Litecoin. Evet, bununla ilgili de bir fiyat yükselmesi vardı. Zaten ağdaki daha hızlı kullanım için ve ağ geçişleriyle birlikte madencilerin de şu an en yüksek seviyede hash rate oranına ulaştı bu arada Litecoin. Bunun akabininde de bugün zincir üstü Biraz da Bitcoin'i incelemek istiyoruz. Çünkü hali hazırda aslında gündemin ufak ufak diğer tarafında madencilikle ilgili önemli hususlar gerçekleşiyor. Çünkü madenci firmalarının hem halka açık ABD tarafında olan firmaların bir noktada elindeki madencilik makinelerini maliyetleri kurtarmak için sattıklarını ve bununla birlikte de aslında madencilik yapılan makinelerle birlikte bir alan sağlayan firmalarda sık sık gündeme gelmeye devam ediyor. Evet, zincir üstü metriklere göre tabii ki Into the Block verilerine baktık biz bununla ilgili. Bitcoin hash rate oranında bir yükselme var. O da son dönemlerin en yüksek seviyesi. Hatta 21 Kasım itibariyle bugünün tarihine kadar en yüksek seviyeye gelmek üzere hash rate oranı. Bu hash rate oranı ile ilgili de aslında 2021 yılının yaz aylarında maalesef en düşük seviyelere inmiştik. Bunun en büyük etkeni ise Çin tarafından gelen bir baskı ve yasaklanmayla birlikte aslında madencilerin göçü başlamıştı. Buradaki en düşük seviyeleri de o dönemde yaşamış olduk. Evet, şimdi bu hash rate oranları yükselmeye devam ediyor. Madenciler hızlı bir şekilde çalışıyor ama yine daha kolay olabilecek başka bir tarafa da yönelmek için hareket ediyorlar. Litecoin de bunlardan biri. O yüzden şu an değerini ön planda tutuyor. Peki kripto ekosisteminde birkaç gelişme de var. Uniswap'ten bahsettik. Kendi NFT tarafını duyurdu. Polygon da altcoin'lerden aslında biraz daha öne çıkması gerekiyor. Çünkü aslında Polygon'un projeleri bir satış baskısı altında olması da maalesef o beklenen değerlemeyi ve fiyatlanmayı Polygon üzerinde gösteremiyor. Kripto piyasası değerine genel olarak baktığımızda zaten arka arkaya değişen XRP, Dogecoin ve Cardano var. Cardano da aslında yine kendini biraz daha sağlama koymaya çalışan altcoin'lerden biri oldu gün içerisinde. Ama fiyatlanmalara bakacağız, yine negatif bir görünüm var. Solana bunlardan biri değil bugün. Çünkü bugün kendini bir tık daha yukarı yönlü fiyatlanmaya doğru çevirmiş durumda. Şimdi bununla ilgili temel tarafta bir haber var mıydı? Evet vardı. Çünkü Stripe firması aslında sizlere geçen hafta vermiştim bu haberi. Kendisi Solana projeleri de dahil olmak üzere birçok kripto ile ilgili yatırım yapacaklarını açıklamıştı. Stripe firması ne? Tabii ki ABD tarafında bulunan bir finansal dijital hizmetler veren şirket oluyor. Şimdi Solana bir şekilde sistem açıkları olsa ve hack olayları gerçekleşse de yine inanılan projelerden ve desteklenen projelerden biri. Çünkü onun üzerinde çıkarılan birçok proje var. Nitekim bunları da tek tek detaylı bir şekilde hem araştırıyor hem de inceliyor olmak lazım. Evet, genel fiyatlanmalara bakacağız, desteklere, dirençlere bakacağız. Ethereum 1300'ün altına indi. Maalesef beklediğimiz desteğe tutunamadı. Şu anda da tabii ki 17.000 doların altında işlem gören Bitcoin fiyatlanması var. Şimdi birkaç gelişme var terminale geçmeden önce bakalım neler olmuş. İlk haberimiz ApeCoin'den geliyor. ApeCoin biliyorsunuz ki geçtiğimiz haftalarda Yeni çıkarılacak web sitesi üzerinden güncellemesi birçok coğrafi bölgede engellenmişti. Bu da ApeCoin için biraz daha fazla fiyat düşüklüğüne sebep oldu diyebiliriz. Ama buradaki durum neydi? Oradaki engellemeyi nasıl kaldıracakları ve ne şekilde bunu değiştirecekleriyle ilgiliydi. Tam da bununla ilgili bir haber geldi. Kendileri aslında Twitter'dan bir açıklama yaptı, resmi bir açıklama. O da staking hizmeti 12 Aralık itibariyle verileceğini dile getirdi. Ve ABD tarafındaki Federal Ticaret Komisyonu'ndan gelen bir hamle var. O da şu anda kripto piyasasında biliyorsunuz ki domino etkisi yaratan FTX'in çöküşüyle birlikte gelen birçok firmanın zincirleme olayı gerçekleşti. Bunun akabininde de tabii ki neye dikkat edilmesi gerekiyordu? Reklamlara ve reklamlarla ilgili yanıltıcı bir durum suistimal ediliyor mu, edilmiyor mu? Bununla ilgili bir araştırmaya başladıkları dile getirildi. Waves'e geliyorum. Waves de DeFi tarafında kendini önemli noktalara getiren projelerden biri. Waves de aslında önümüzdeki sene airdrop için bir DAO başlatacağını söyledi. Twitter kodlarını araştıran ve bunlarla ilgili de bilgi sağlayan biri var ve bu şekilde tanınıp ünlü olan Jane Wong'dan bahsediyorum. Kendisi dün bir tweet attı ve bu tweet oldukça konuşuldu ve biraz daha sansasyonel bir etki yarattı. O da Twitter coin'i bulduğuna dair bir görsel paylaştı. Evet, genel olarak gelişmeler bu şekildeydi. Hızlı bir şekilde fiyatlanmaya geçiyorum. Evet, terminale geçmeden önce aslında birkaç şeye değinmek istiyorum. Onlardan biri de aslında şu anki ayı piyasasını, yani kripto kışından bahsedeceğim. Uzun bir süre konsolidasyon bekleniyor diye konuşmuştuk. Bu konsolidasyon içerisinde tabii ki bazen de risk iştahının kabaracağı noktalar olacak. Özellikle 2023'ün ilk çeyreği bizim için çok önemli. Minik boğalar üzerine özellikle. Ve bu süreç içerisinde de baktığımızda bu durgun ve konsolide olacak fiyatlanmaların içerisinde yukarı yönlü minik boğaların olması hem altcoin'ler üzerinden hem de majörlerin, özellikle majör üzerinde güzel ve önemli bir etkiye sahip. Çünkü böyle süreçlerde bir noktada hem kar içerisinde alım satım yapanların dışında da kalan birçok kesim var biliyorsunuz. Bunlardan biri hem alım için bekleyenler hem de hodl şeklinde staking yapanlar. Bunlar da piyasanın en temel noktalarını oluşturmaya devam ediyor. Evet, şimdi geçiyorum terminale. Bitcoin, Ethereum, BNB ve XRP bunlarla birlikte ilk piyasa büyüklüğü içerisinde zaten kendi yerini alırken terminale baktığımızda nötrden biraz daha artık satış tarafına doğru geçtiğini görüyoruz. Özellikle XRP'nin yoğun bir şekilde satıcılı tarafta olduğunu söylememiz mümkün.
Buradaki hareketler aslında nötr tarafta kalmaya ethereum her zaman daha yakın. Ethereum Bitcoin'e göre daha dirençli duruyor demiştik. Nitekim terminalde de 24 saat içerisinde Bitcoin'e göre çok fazla hareket etmediğini söyleyebiliyoruz. Terminalde burada yine kendini ayrıştıranlar ne demiştim? Solana demiştim. Bugün Solana'nın teknik tarafına bakacağız. Zaten sizinle yaptığımız teknik analiz çok fazla formasyon içermiyor. Detaylı teknik analize girmiyoruz. Tamamıyla destek direnç noktalarını söylüyoruz. Belirttiğimiz noktalar ve bu noktaların haricinde de zaten genel teknik analizde bir formasyon varsa bu formasyonun bozulması veya gerçekleşmesi zaten mümkün olabiliyor. Saatlik baktığınızda günlük bazda genel olarak zaten büyük noktalara bakıyoruz. Evet, Solana'yı burada yeşil olarak görüyoruz. Leo görüyoruz ve aslında The Open Network'ün Ton Coin'ini görüyoruz. Kendini yeşile almış durumda. Ethereum şu an 1.3 olarak gözüküyor ama şimdi TradingView'de bakarken biraz daha %2'lik bir orana kadar artık gelmiş yükselişi. Bitcoin 17.000 dolar direncinde ve bunun aşağısına doğru yönelme ihtimali var. Aslında burayı destek alamayabilir ama şu an o direnci destek noktasına çevirmek üzere mi hep birlikte göreceğiz ama 24 saat içerisindeki maalesef satılıcı görünümün hem makroekonomi tarafından da devam etme ihtimali söz konusu diyebiliriz. Ethereum 1261 dolarda 1273 demiştik. Orada bir süre fiyatlanma kalmıştı. Bununla birlikte de 1300 doların altına zaten indi. BNB de yine kendini eksilere doğru hareket ettirenlerden biri oldu. Ve arka plandan da hızlı bir şekilde Bitcoin teknik analizine geliyorum. Bitcoin'in 4 saatlik teknik analizinde de dün belirttiğimiz üzere bazı fiyatlanmalar var. Buraya geldiğimizde zaten bu nokta bakarsak bizim için çok önemli. İğne attığı nokta 17.435'in üstünde bir iğne gerçekleşti. Şimdi buradan aşağıya doğru ciddi bir sert satışın etkisine maruz kaldı Bitcoin. 5 Aralık yani dün itibariyle, hafta başı itibariyle. Arkasından minik alımların burada hareket ettiğini görüyoruz. Ortalama hacim ne zaman düşmüş hemen söyleyelim. Sabah 4 saatlerinde yani Çin tarafındaki borsanın açılışı, Asya piyasalarının açılışı genel olarak yoğunluklu, negatif ve satıcılı bir görünümden kaynaklı olarak Bitcoin'de bundan etkilenerek aşağı yönlü bir hacim düşüklüğünde satışa geçtiğini görüyoruz ama yine ufak alımların ortalama hacmin çok altında gerçekleştiğini görüyoruz sabah saatlerinde, bu sabah saatlerinde. Yine minik alımlarla birlikte bu ne demek? Hem boğa yatırımcıları hem de ayı yatırımcılarının aslında biraz daha başa baş gittiğini gösteren noktalardan biri olacak diyoruz ama buradaki fiyat da kendini sabitlemeye çalışacağı nokta 17.000 dolar olursa bir süre bu fiyatta kalabilir diyoruz. Bunu da dikkat edelim. Evet, Ethereum'a geliyorum. Ethereum'da da hemen şöyle yapalım.
Ethereum'da ne demişiz? 1273 demişiz. Bakın en kritik ara direnç noktalarından biri olmuş 1300 dolardan sonra ve tabii ki şu anki fiyatlanması 1260 dolar. Burada hareketli kapanış ortalaması, hareketli ortalama 4 saatliğe göre. Bunlar biliyorsunuz ki saatlik bakıldığında da zaten mum üzerinden bakılıyor ve uçları aşağı yönlü hareket etmiş. Aslında yoğunlukla satış tarafının geleceğini ve fiyatın biraz daha bir tık daha aşağı yönlü kalıp konsolide olacağını gösteriyor. Yani şimdi burada diğer taraftan aslında MACD, RSI, stokastik RSI bunlara da bakıp hareket edebilirsiniz. Ben sizden önce bu teknik analize bakıp genel anlamda fiyatın nereye gideceğini burada size belirtmeye çalışıyorum. Ama hemen şöyle yapalım. 1220 dolar benim burada belirttiğim, hatta biraz daha çizgiyi kalınlaştıralım daha net olsun. Buradaki 1220 aslında saatlik olarak aldığımız bir noktaydı benim için. Fibonacci tarafında da bu rakamı vermişti daha öncesinde. Şimdi bu seviyeye kadar geri çekilme ihtimali var ama onun hemen öncesinde saatlik bazda baktığımızda 1240 dolara kadar, 1260 dolarda şu an 1240'a kadar inme ihtimali, iğne atma ihtimali var. Evet, şimdi günlük olarak da son olarak Ethereum'a günlük bakıyorum. Günlük bazda baktığımızda hemen şöyle yapalım. Günlük bazda baktığımızda 1220 doların altında olabilecek bir yer var. O da 1185 dolar. Buradaki belirttiğim alanın altına iğne atma ihtimali çok yüksek. Zaten günlükte de baktığımızda burada bir aslında formasyon oluşturmaya çalışmış ama maalesef tutmamış. O yüzden bununla ilgili de ne yapıyorsunuz? Dikkat ediyorsunuz. 1185 de aslında Ethereum'un ara destek noktası olabilir diyoruz. Evet, Solana'ya geçiyorum. Solana'ya geldiğimde burada aslında trend çizgilerimle size birkaç bir şey anlatmaya çalışacağım. Şu anda 14.10 dolardan fiyatlanıyor. Bu önemli bir nokta. Hemen şu üst çizgime geliyorum. Yüksek direncim aslında buradaki direncin üstünde fiyatlanırsa yukarı yönlü kalabilme ihtimali olabilir. 14.39, 14.38 diye gözüküyor. Yani bu ne demek? Aslında bu fiyatlanmanın üzerine iğne atması değil. Bakın buradan yukarı sonrasında hareket geçmesi buranın kendine bir destek noktasına çevireceği yerlerden biri olacak bu direnç noktası. Şimdi şurada da bir yuvarlak alan çizdim. Bu yuvarlak alanda neyi görmenizi istiyorum aslında? Şuradaki seviyenin ne kadar önemli olduğu. Yani bu seviyelerden genellikle alım geliyor. 13.77 dolardan alım geliyor. Ve genel anlamda baktığımızda 4 saatlikte bakıyoruz. Ve hemen hemen Buradaki seviyeler aslında alımın geldiğini gösteren, buradan sonra yukarı yönlü hareket ettiğini, mumların yukarı yönlü hareket ettiğini gösteren, hatta şurada da 2 Aralık itibariyle iğne attığı yer yine 13 nokta, hemen söyleyelim, 13.77-76 dolar seviyeleri olmuş. Bunlar da aslında destek noktaları olabilir diyoruz. Zaten son mumların satış tarafına geçtiğini görüyoruz. Bu noktaya kadar inebilir. En alt desteğimiz hemen buraya geldiğimizde 13.27, 13.28 olabilir diyoruz. Şu an 14 dolarda ve bu da aşağı yönlü zaten hareket ettiğini, fiyatın bir tık daha düştüğünü görüyorsunuz. Şimdi buradaki uçların hareketli ortalama ve hareketli kapanış ortalaması burada 14 mumluk ve 9 mumluk olarak gözüküyor. Bunların uçları yukarı yönlü. Peki buna ne diyeceğiz o zaman? Peki böyle gördüğümüz zaman bu şu demek, 24 saat içerisinde aslında alıcılı tarafın çok yoğun geldiğini ve bununla birlikte aslında hala alıcılı tarafın yine bir fiyatlanma içerisinde fiyatı 14 dolarda ve daha da aşağısına düşmemek, 13.94 seviyelerine kadar tutmakta bir fiyat konsolidasyonu yaratacağını gösterebilir bize. Bunlar önemli şeyler ama dediğimiz gibi burada bir formasyon üzerine ya da diğer osilatör veya indikatörlerle değil, genel olarak şuradaki mumların aslında hareketiyle birlikte size bahsettiğimiz belirli destek ve direnç noktaları olabiliyor. Ara dirençler de mevcut bunların içerisinde. Evet, bütün bunlarla birlikte ne yapıyoruz? Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.